Hoş geldin. Bugün elimizdeki materyallerle, yani eleştirel düşünme üzerine bir metinden, bazı pasajlarla argümanların dünyasına şöyle bir yakından bakacağız.
Evet, derinlemesine bir bakış diyelim.
Aynen. Amacımız, hani karşına çıkan fikirler, iddialar, tartışmalar oluyor ya, onları daha keskin bir gözle analiz edebilmen için sana bazı pratik araçlar sunmak.
Hı hı.
Bu metinler de zaten tam olarak argümanları anlama ve değerlendirme üzerine odaklanmış.
Evet, temel mesele bu.
Şunu fark etmişsindir mutlaka. Günlük hayatta duyduğumuz her iddia, her böyle güçlü ifade aslında bir argüman olmuyor.
Olmuyor, evet.
Peki, neyin gerçekten bir argüman olduğunu, neyin sadece bir fikir beyanı ya da belki de bir manipülasyon denemesi olduğunu nasıl ayırt edeceğiz? İşte bugün biraz bu konuyu netleştirelim diyoruz.
Tamamdır, güzel konu.
Hazırsan başlayalım o zaman.
Başlayalım.
En temelden alalım. Bir argüman neydi? Yani özünde ne var?
Özünde bir veya daha fazla öncül ve bu öncüllerden mantıksal olarak çıkan bir sonuç var.
Öncül dediğin şey?
Öncül, yani sonucu kabul etmemiz için bize sunulan gerekçe ya da kanıt da diyebiliriz.
Anladım. Bu yapı onu basit bir ifadeden, mesela gökyüzü mavidir demekten ayırıyor o zaman. Bu sadece bir tespit değil mi?
Aynen öyle. O sadece bir tespit. Ya da birisi çıkıp dese ki Tanrı vardır, bundan şüphe etmek aptallıktır. Bu da bir argüman değil.
Değil mi? Biraz baskı gibi sanki.
Evet, güçlü bir iddia var ama gerekçe yok. Hatta inanmazsan yanarsın gibi şeyler, tehditler, bunlar hiç argüman sayılmaz.
Neden?
Çünkü bize inanmamız için mantıksal bir sebep sunmuyor, sadece korkutuyor. Anahtar kelime, senin de dediğin gibi gerekçelendirme. O çaba olmalı.
Gerekçelendirme çabası. Tamam.
Kesinlikle. Bu çaba yoksa ortada argüman da yok. Hatta metinde argüman olmayan başka şeylerden de bahsediliyor.
Mesela.
Mesela bir fotoğraf veya bir film. Tek başına argüman değildir. Hani doğrudan bir önerme sunmazlar. Doğru ya da yanlış diyemezsin onlara.
Ama desteklemek için kullanılabilirler herhalde.
Ha, tabii ki. Bir argümanı desteklemek için kullanılabilirler, o ayrı. Ya da şu sık karşılaştığımız eğer, o zaman yapıları. Eğer şimdi arabanı yıkarsan, yağmurdan sonra lekelenir cümlesi mesela.
Evet.
Bu tek başına bir argüman değil ama o yüzden şimdi yıkamamalısın gibi bir sonuca bağlarsan o zaman daha büyük bir argümanın öncülü olabilir.
Anladım. Parçası olabilir yani.
Aynen. Bir de çok çok önemli bir ayrım var. Bir olayın nedenini açıklamak başka bir şey, Bir iddiayı haklı çıkarmak, yani gerekçelendirmek başka bir şey.
Örnekle açıklayabilir misin?
Tabii Mike mayosunu giyiyor çünkü yüzmeye gitti dediğimizde bu bir açıklama, Mike'ın davranışının sebebini söylüyoruz.
Tamam.
Ama Mike mayosunu giydiğine göre yüzmeye gitmiş olmalı dersek işte bu bir çıkarım, bir argüman.
Neden?
Çünkü mayo giymesini yüzmeye gittiği sonucunu desteklemek için bir kanıt gibi kullanıyoruz. Biri neden oldu sorusuna cevap veriyor, diğeri neden inanmalıyım sorusuna. Bu ayrım çok kritik gerçekten.
Anlıyorum. Yani bir gerekçe sunulmuyorsa veya sadece neden açıklanıyorsa henüz argüman yok ortada. Peki, argümanların yapısı hep bu kadar basit mi? Hani bazen bir argümanın sonucu başka bir argümanın başı olabiliyor mu?
Elbette olmaz mı? Argümanlar genelde böyle zincirleme gider zaten. Metindeki araba örneği çok iyi açıklıyor bunu.
Neydi o?
Şöyleydi, frenler tutmuyor, motor yağ yakıyor, şanzıman tekliyor. Bunlar öncüller.
Tamam, sorunlar.
Bu öncüllerden varılan ilk sonuç ne? Bu araba artık kullanılamaz.
Mantıklı.
Ama hikaye burada bitmeyebilir diyor metin. Bu sonuç, yani araba kullanılamaz ifadesi bir sonraki argüman için öncül olabilir.
Nasıl yani?
Şöyle, madem araba kullanılamaz, o halde yeni bir araba almalıyız. Gördün mü?
Aa, evet, araba kullanılamaz. Hem sonuç oldu hem öncül.
Aynen öyle. Hem sonuç hem öncül işlevi gördü. Gerçek hayattaki tartışmalar da genelde böyledir işte. İç içe geçmiş argüman zincirleri.
Bir de şey oluyor sanki, bazen eksik parçalar varmış gibi hissettiriyor argümanlar. Her şeyi açıkça söylemiyorlar, değil mi?
Çok doğru. Metinde buna örtük öncüller veya örtük sonuçlar deniyor. Gizli yani.
Örnek?
Mesela kütüphaneden kimliksiz kitap alamazsın. O halde bir kitap alamayacak. Burada eksik olan ama bizim hemen anladığımız parça ne?
Bill'in kimliği yok.
Aynen. Bill'in kimliği yok. Bu öncül söylenmese de argümanın geçerli olması için bunu varsayıyoruz. Ya da tam tersi olabilir, sonuç söylenmez.
O nasıl oluyor?
Mesela, başkanlığı kazanmak için ana akım görüşleri yansıtmak gerekir. X partisi de tam olarak bunu yapıyor.
Sonuç ne?
İşte onu söylemiyor ama bizim anlamamızı bekliyor.
Ne bekliyor muhtemelen?
O halde X partisi kazanacak gibi bir şey mi?
Aynen öyle, muhtemelen. Peki ama bu örtük kısımları hep doğru anlar mıyız? Yani konuşmacının asıl niyetini, o söylemediği şeyleri nasıl bileceğiz?
İşte o biraz işin incelikli kısmı. Genellikle bağlam ve sağduyu bize yol gösterir. Metin de bunu söylüyor.
Hı hı.
Bazen örtük kalan kısım çok bariz bir genel bilgidir. Hani bozuk arabadan kurtulmak gerekir gibi. Tekrar etmeye gerek bilmez kimse.
Anladım.
Bazen de konuşmacının din görüşü, argümanı sunduğu ortam, bunlar ipucu verir.
Ama evet, bazen yanlış anlama riski de var tabii.
Özellikle karmaşık konularda herhalde.
Kesinlikle. Tartışmalı konularda birinin varsaydığı ama açıkça söylemediği öncülleri sorgulamak çok önemli. Acaba burada neyi varsayıyor diye sormak iyi bir başlangıç noktası olur.
Tamam, argümanın ne olduğunu, parçalarını, bazen gizlenen kısımlarını anladık gibi. Şimdi gelelim asıl yol ayrımına. Sanırım iki temel argüman türü vardı, değil mi? Ve aralarındaki fark çok önemliydi.
Kesinlikle. Metin bunu çok net ayırıyor. Tümdengelimsel, didaktif çıkarımlar ve tümevarımsal, indaktif, destekleyici argümanlar.
Tümdengelim ve tümevarım.
Evet. Aradaki temel fark şu. Tümdengelim, eğer doğru yapılırsa sonucu kesin olarak kanıtlamayı hedefler.
Kanıtlamak.
Evet. Tümevarım ise sonucu kanıtlamayı değil, sadece desteklemeyi hedefler. Yani daha olası kılmayı amaçlar.
Kanıtlamak ve sadece desteklemek. Bu ayrım gerçekten önemli duruyor. Tümdengelimi biraz daha açalım mı? Orada geçerlilik ve sağlamlık gibi laflar geçiyordu sanırım.
Evet, tümdengelimde bu iki kavram, hayati öneme sahip. Bir argüman geçerli ise bu şu anlama geliyor. Eğer öncüller doğru olsaydı sonucun yanlış olması mantıksal olarak imkansız olurdu. Yani yapısı sağlam.
Yapısı sağlam, anladım.
Metindeki başkan örneğini hatırlayalım mı?
Lütfen.
Carter, Clinton'dan hemen önce başkandı, Bush, Clinton'dan hemen sonra başkandı. O halde Carter, Bush'tan önce başkandı.
Evet.
Bu argüman geçerli, mantıksal akışı doğru. Ama sorun ne? İlk öncül yanlış.
Aa, evet. Carter'dan sonra Reagan ve Baba Bush vardı.
Aynen. Öncül yanlış olduğu için argüman geçerli olsa bile sound değil diyoruz.
Hem geçerli olacak hem de sağlam. Fark ne?
Sağlam bir argüman hem geçerli olmak zorunda hem de tüm öncüllerinin doğru olması gerekir.
Ha, anladım. Öncüller de doğru olacak.
Kesinlikle. Metindeki diğer örneğe bakalım. Clinton Bush'tan uzundur, Carter Bush'tan kısadır. O halde Clinton Carter'dan uzundur.
Evet, bu mantıklı duruyor.
Bu argüman hem geçerli, yapısı doğru, hem de öncülleri doğru kabul edersek ki öyleler, sağlamdır. İşte sağlam bir tümdengelimsel argümanın sonucu kanıtlanmış sayılır.
Vay be.
Buradaki kritik nokta şu aslında. Bir argümanın mantıksal yapısı kusursuz görünebilir, yani geçerli olabilir ama eğer yanlış veya şüpheli bir öncüle dayanıyorsa vardığı sonuca güvenemeyiz. Bizim asıl hedefimiz sağlam argümanları bulmak veya kurmak.
Anladım. Geçerlilik sadece yapıyla ilgili, sağlamlık ise hem yapı hem de içeriğin doğruluğu.
Peki ya tümevarım? Orada durum nasıl? Desteklemek demiştim.
Tümevarımda geçerli veya sağlam gibi böyle kesinlik iddiaları yok. Onun yerine argümanların güçlü, strong veya zayıf, weak olduğundan bahsederiz.
Güçlü veya zayıf.
Evet, bu öncüllerin sonucunu ne kadar olasılıkla desteklediğiyle ilgili bir şey, bir derecelendirme meselesi. Metindeki cinayet örneğini düşünelim. Kadın öldürülmüş ve kocası onu sık sık tehdit ediyormuş.
Evet.
Bu bilgi, kocanın katil olma olasılığını belki biraz arttırır. Ama tek başına çok zayıf bir destek, değil mi? Başka bir sürü olasılık var hala.
Doğru.
Fakat şöyle bir öncül eklenirse, kocanın parmak izleri cinayet silahında bulundu. Hah, işte bu, kocanın katil olduğu sonucunu çok daha güçlü bir şekilde destekler.
Evet, bayağı güçlü hem de.
Yani tümevarımsal güçlülük göreceli bir şey. Kanıtlar biriktikçe argüman güçlenir veya zayıflar. Metinde Abraham Lincoln'in bir argümanı analiz etmesi anlatılıyor. Çok güzel bir örnek.
Nasıl analiz etmiş?
Lincoln, köleliği savunan bir argümanın geçerli olabileceğini kabul ediyor. Yani mantıksal adımları doğru olabilir diyor. Ama kilit öncüllerden birinin, hani köleliğin anayasada onaylandığı iddiası yanlış olduğunu gösteriyor ve böylece argümanın sağlam olmadığını ortaya koyuyor.
Yani yapısı doğru olsa bile temeli çürük demiş.
Aynen öyle. Bu da tümdengelimsel analizin pratikte ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Bu tümdengelim tümevarım ayrımı pratikte her zaman bu kadar net midir peki? Yani biri bir şey söylediğinde kesin bir kanıt mı sunmaya çalışıyor yoksa sadece bir olasılığı mı arttırmaya çalışıyor? Bunu nasıl anlarız? Mesela güneyden rüzgar esiyor, kesin yağmur yağacak diyen biri, güney rüzgarı her zaman yağmur getirir gibi tümdengelimsel bir iddiada mı bulunuyor, yoksa güney rüzgarı genellikle yağmur getirir, o yüzden muhtemelen yağacak gibi tümevarımsal bir çıkarım mı yapıyor?
İşte yine geldik bağlam ve sağduyuya. Metindeki kavga eden çift örneği.
Sürekli kavga ediyorlar, kesin boşanacaklar.
Evet, o. Bu genellikle tümevarımsal olarak yorumlanır. Yani konuşan kişi muhtemelen kavga eden her çift boşanır gibi mutlak bir kuralı kastetmiyordur.
Daha çok ihtimal yüksek demek istiyor.
Aynen, boşanma ihtimalinin yüksek olduğunu ima ediyor. Ama kopya çekerken yakalanan öğrenci örneği.
Neydi o? İkinci kez yakalandı, dersten kalmalı.
Evet, bu daha çok tümdengelimsel bir mantığa işaret ediyor gibi. Buradaki örtük öncül ne olabilir? Muhtemelen iki kez kopya çekerken yakalanan herkes dersten kalır gibi bir kural.
Anladım, bir kural uyguluyor.
Evet, hoca bu kuralı uygulayarak kesin bir sonuca varmaya çalışıyor gibi duruyor. Genellikle böyle mutlak ifadeler kesin, her zaman, imkansız, tümdengelime işaret eder.
Olasılık belirtenler muhtemelen, genellikle, büyük ihtimalle tümevarıma. Ama tabii insanlar bu ayrımları hep bilinçli yapmazlar.
Doğru.
Bu noktada metinde bahsedilen iki yaygın akıl yürütme biçimine daha değinsek iyi olur sanki.
Olur, nedir onlar?
Bunlar tam olarak saf tümdengelim veya tümevarım değil de ikisinin bir karışımı gibi. Birincisi artıları eksileri tartma, balance of considerations.
Artıları eksileri tartma. Bildiğimiz şey aslında.
Evet, tam olarak o. Bir karar verirken veya bir görüş oluştururken lehte ve aleyhteki sebepleri, kanıtları, sonuçları hepsini tartma süreci. Hani yeni bir iş teklifi geldiğinde maaşına, konumuna, iş tanımına, geleceğine bakarsın ya.
Evet.
İşte orada hem değer yargıların, aileme vakit ayırmak önemlidir gibi, bu biraz tümdengelimsel, hem de olası sonuç tahminlerin, bu işte terfi etme olasılığım yüksek gibi, bu da tümevarımsal rol oynar.
Anladım, ikisi bir arada. İkincisi neydi?
İkincisi, en iyi açıklamaya varma, Inference to the Best Explanation, IBE.
En iyi açıklamaya varma.
Evet, bu da şu, gözlemlediğimiz bir olguyu açıklamak için ortaya atılan rakip hipotezler arasından en makul olanı, en iyi açıklayanı seçme yöntemi. Tıpkı bir dedektifin ipuçlarından yola çıkıp en olası suçluyu bulması gibi.
Sherlock Holmes gibi yani.
Aynen. Metin de Sherlock Holmes'u ve hatta Darwin'in evrim teorisine IBE'ye örnek veriyor. Bir açıklamanın en iyi olup olmadığını nasıl anlarız?
Nasıl?
Şuna bakarız. Ne kadar çok şeyi açıklıyor, tahminleri ne kadar doğru çıkıyor, mevcut diğer bilgilerimiz de ne kadar tutarlı ve ne kadar az ek varsayım gerektiriyor. Yani basitliği de önemli. Bilimsel teorilerin kabul görmesi de genellikle bu IBE sürecine dayanır.
Çok ilginç. Yani sadece basit öncül sonuç ilişkileri yok. Daha karmaşık düşünme biçimlerimiz de var aslında. Peki argümanların mantıksal yapısı bir yana, insanları ikna eden başka şeyler de yok mu? Hani bazen bir argüman çok da mantıklı gelmese de bizi etkileyebiliyor ya.
Olmaz mı? Hem de nasıl? İşte burada Aristoteles'in o meşhur ikna üçgeni devreye giriyor. Ethos, patos ve logos.
Ethos, patos, logos. Nedir bunlar kısaca?
Logos, argümanın mantıksal yapısı ve kanıtların gücüyle ikna etmek. Yani bizim şu ana kadar konuştuğumuz kısım.
Tamam, mantık.
İtibarı, uzmanlığı, güvenilirliği gibi kişisel özellikleriyle ikna etmesi. Hani bunu Profesör X söylüyorsa doğrudur deriz ya bazen.
Konuşan kişiye güvenmek yani.
Aynen.
Patos ise dinleyicinin duygularına hitap ederek ikna etmek, korku, umut, öfke, sempati bu tür duyguları uyandırarak.
Anladım. Logos mantık, etos karakter, patos duygu. Peki, sence bu üçünden hangisi daha etkili? Mantık mı, konuşmacının kimliği mi, yoksa duygular mı?
İşte burada işin ironik ve büyüleyici kısmı başlıyor. Metin de bunu vurguluyor. İnsanları ikna etmede çoğu zaman etos ve patos logostan çok daha baskın olabiliyor.
Gerçekten mi? Mantıktan daha mı güçlüler?
Genellikle evet. Reklamcılık bunun en bariz örneği. Metindeki ekmek yapma makinesi hikayesi müthiş bence.
Anlatsana onu.
İlk model ucuzmuş ama pek satmıyormuş. Firma ne yapıyor? Çok daha pahalı ikinci bir model çıkarıyor piyasaya.
E?
Tüketiciler o pahalı modeli görünce birdenbire ilk modelin ne kadar uygun fiyatlı olduğunu fark edip onu almaya başlıyorlar.
Vay canına. Algı oyunu resmen.
Tamamen öyle. Burada mantıksal bir argüman yok, ekmek makinesi şu sebeplerden iyidir falan demiyorlar. Tamamen bir algı yönetimi var. Bir tür patos aslında. Fırsatı kaçırma korkusu veya akıllı alışveriş yapma hissi uyandırıyorlar.
Çok ilginç.
İşte eleştirel düşünmenin amacı da tam olarak bu. Logosu yani argümanın kendisini etos ve patosun yarattığı o sis perdesinden ayırıp değerlendirebilmek.
Sis perdesi. Güzel benzetme.
Bir şeyin bize çok ikna edici gelmesi, onun mantıksal olarak sağlam olduğu anlamına gelmiyor yani. Bazen sadece konuşan kişiyi sevdiğimiz için etos veya anlatılan hikaye hoşumuza gittiği için patos ikna oluyoruz. Kendimize sormamız gereken soru şu: bu argümanın mantığı sağlam mı? Öncülleri gerçekten doğru mu?
Peki, bu kadar karmaşık bir dünyada bir argümanla karşılaştığımızda onu sağlıklı bir şekilde anlamak ve değerlendirmek için ne yapmalıyız? Hani pratik adımlar neler olabilir?
Metin burada iki temel adımdan bahsediyor. Önce anlama, sonra değerlendirme.
Anlama ve değerlendirme.
Evet, anlamak için ilk adım argümanın ana sonucunu bulmak. Yani tezine. Yazar veya konuşmacı bizi neye ikna etmeye çalışıyor? Bunu bir tespit etmek lazım.
Tamam, ana fikir ne?
Sonra bu tezi desteklemek için sunulan öncülleri belirlemek gerekiyor. Bu süreçte hani argümanın iskeletini ortaya çıkarmak için fazlalıkları atmak önemli.
Fazlalık derken?
Tekrarlar, duygusal ifadeler, konu dışı bilgiler, süslü laflar, retorik sorular, bunları bir kenara ayırmak lazım.
Anladım, sadeleştirmek yani. Peki, argümanı anladık diyelim. Sonraki adım ne? İyi mi kötü mü olduğuna nasıl karar vereceğiz?
İşte o zaman değerlendirme aşamasına geçiyoruz. Bunun da iki kritik ayağı var metne göre.
Nedir onlar?
Birincisi mantık kontrolü. Yani öncüllerin doğru olduğunu varsaysak bile sonuç bu öncüllerden mantıksal olarak çıkıyor mu?
Hı hı.
Eğer tümdengelimsel bir argümansa geçerli mi? Eğer tümevarımsal bir argümansa sonucu destekleyecek kadar güçlü mü? Yani öncüllerle sonuç arasında sağlam bir mantıksal köprü var mı ona bakıyoruz.
Tamam, mantık sağlam mı? İkincisi?
İkincisi doğruluk kontrolü. Yani öncüller gerçekten doğru mu? İşte burası genelde en zorlayıcı kısım.
Neden zor?
Çünkü öncüllerin doğruluğunu değerlendirirken kendi bilgimize, araştırma yapma becerimize, kaynağın güvenilirliğine bakmamız gerekiyor. Hani etos demiştik ya, işte burada bir değerlendirme kriteri olarak devreye giriyor.
Kaynak güvenilir mi, değil mi?
Aynen. Bir de ifadenin belirsiz olup olmadığına bakarız. Bir öncül muğlaksa, birden fazla anlama geliyorsa onu doğru kabul etmek zorlaşır. Bu iki kontrolü mantık ve doğruluk başarıyla geçen bir argüman artık güvenilir bir argümandır diyebiliriz.
Anlıyorum. Yani önce yapıyı çözümlüyoruz, sonra da parçaların doğruluğunu kontrol ediyoruz. Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra dinleyicimiz için ana çıkarım ne olmalı sence? Bu bilgileri günlük hayatında nasıl kullanabilir?
Bence en önemli çıkarım şu. Etrafımızdaki bilgi bombardımanında, haberlerde, sosyal medyada, reklamlarda, hatta arkadaşlarımızla sohbetlerimizde bile karşılaştığımız iddiaların çoğu aslında birer argüman formunda sunuluyor bize.
Evet, farkında olmasak da.
Aynen, işte bu araçlar, yani argümanın ne olduğunu anlama, türlerini ayırt etme, tümdengelim mi, tümevarım mı, örtük varsayımları fark etme, mantıksal yapıyı, logos, o duygusal etkiden pathos ve konuşmacının kimliğinden ethos ayırabilme ve tabii son olarak mantık doğruluk kontrolü yapabilme becerileri.
Evet.
İşte tüm bunlar sana sunulanları daha bilinçli, daha eleştirel bir süzgeçten geçirmeni sağlayabilir. Sadece ikna olmak yerine neden ikna olman gerektiğini sorgulama gücü verir aslında.
Harika bir özet oldu bu. O zaman dinleyicimize üzerinde düşüneceği bir soruyla veda edelim mi, ne dersin?
Olur, çok iyi olur. Şunu bir düşünmeni isteyelim. Yakın zamanda bir konuda birisiyle anlaşmazlığa düştüğün veya bir konuda fikrini değiştirmeye çalıştığın bir anı hatırla.
Tamam.
O tartışmadaki argümanlar nasıldı? Anlaşmazlığınız temel aldığınız farklı öncüllerden mi kaynaklanıyordu? Yoksa aynı bilgilere, yani öncüllere sahip olmanıza rağmen farklı sonuçlara mı varıyordunuz? Belki de farkında olmadan tamamen farklı akıl yürütme biçimleri kullanıyordunuz. Hani biri kesin kanıt ararken diğeri olasılıkları değerlendiriyordu belki de.
İlginç bir bakış açısı.
Ya da kendi karar alma süreçlerine bak. Önemli bir karar verirken veya bir görüşe inanırken ne kadarını mantıksal gerekçelere, logos, ne kadarını konuşmacının itibarına, etos veya konunun sende uyandırdığı duygulara, patos dayandırıyorsun.
Sadece bunu fark etmek bile dünyaya daha farklı bakmanı sağlayabilir.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer sorular. Bu derinlemesine keşif yolculuğuna bize katıldığın için çok teşekkürler. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.